Namık Kemal Üniversitesi Rektörü Osman Şimşek, Namık Kemal Üniversitesi Çerkezköy Meslek Yüksekokulu'nu ziyaret etti.
Çerkezköy Meslek Yüksekokulu'nun hem öğrenci sayısı hem kadrosu hem de daha iyi fiziki mekanlarda arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız eğitim alacaklar.
Namık Kemal Üniversitesi ile BSH Fabrikası arasında imzalanacak protokol için Çerkezköy'e gelen Şimşek açıklama yaptı.
Gayret gösterdi. Şu anda hızlı bir şekilde inşaat devam ediyor. İnşallah 2014 Eylül'üne işte inşallah diyelim.
Benim işim var ya, Mart ayında belediye başkanı
Evet. Şu olursa biterse inşallah orada eğitim öğretim orada yürütmeyi düşünüyoruz. Haliyle yeni programlar olursa fiziki mekanlara göre belki önümüzdeki süreçte de yeni programlar açılır diye temenni ediyoruz.
Bekliyoruz hocam. Sonra sizle paylaşalım.
Evet.
BSH Fabrikası ile araç kesme ve kırma protokolünü imzalamak için Çerkezköy'e geldiğini hatırlatan Şimşek, sanayicilerin öğrenciler için iyi bir proje olduklarını söyledi.
Geçen sene protokolü imzalamıştık.
Geçen sene yapmıştık. Gene yapılıyor.
Yine amacımız tabii bu bölge şanslı bir bölge. Yani gerçekten üniversitemiz açısından da sanayinin devleri burada. Biz de öğrenci arkadaşlarımızın bu ciddi kuruluşlarda hem staj yapmaları hem uygulama yapmaları açısından önem arz ediyor. Aynı zamanda arkadaşlarımız orada da mezun olduktan sonra da iş bulma imkanı sağlamış oluyor. Yani hem sanayicinin istediği kalifiye eleman yetiştirmede hem de sanayicinin arzu ettiği, arkadaşlarımız uygulama gördükleri alanlar oluşuyor. Biz bunun üzerinde duruyoruz. Şimdiye kadar yaklaşık bir 15 civarında bir protokol imzaladık. Yani birkaç gün arkadaşlarımız teorik ders alıyorlar. Birkaç günde sanayide çalışıyorlar. Yani pratik görüyorlar. Bu da mezun olan arkadaşlarımıza büyük bir güven sağlıyor. Yani bitirdikten sonra ne yapacağız diye düşünmüyorlar. Tecrübeler olduğu için güven oluşuyor. Onların da istihdam açısından büyük bir önem arz ediyor.
Öğretim görevlileriyle bir araya gelen Rektör Osman Şimşek, herkese ayrı görev düştüğünü belirtti.
Zaman zaman sizleri ziyaret etmek, sizlerin düşüncelerini, görüşlerini almak, varsa eksikler varsa onları gidermek. Zaten biz müdürümüzle sık sık bir araya geliyoruz. Sorunları çözmeye çalışıyoruz. Hizmet için geldik. Biz de üstü aslı önemli değil. Önemli olan hizmet vermek, kalıcı iz bırakmak. Onun için gayret ediyoruz. Şüphesiz Çerkezköy Meslek Yüksekokulu program olarak, bölüm olarak bir hayli fazla altı programda öğrencisi.
İşletmecimiz var, 9 tane.
Evet, yani iyi bir program.
1300 öğrencimiz var.
Tabii öğrenci sayısı da fazla biliyorsun.